Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey mahlukatı örneksiz ve yoktan yaratan mübdi! Ey mahlukatı öldükten sonra yeniden dirilten muit! Ey her şeyi muhafaza eden hafiz! Ey her şeyi ilim ve kudretiyle kuşatan muhit! Ey hamd ve senaya en çok layık olan ve çok övülen Hamid! Ey azamet, şeref ve hakimiyeti sonsuz Mecid! Ey her türlü mahlukata münasip rızık veren Mukit! Ey darda kalan çaresizlerin imdadına koşan Muiz! Ey istediğine izzet veren ve şereflendiren Muiz! Ey istediğini zelil kılan Müzil! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Amin.